Aha. Yo. Yeah. Ah. Yine iş peşinde gördüğüm kişiler 17 kişiler, sanki bir film şeridi. Kapıdan çaldılar, sonra vurdular, bir de artistler. Dediler Neymar'ı tanıyor musun? Sanki bir test, sanki bir test. Dedim evet, ne var? Ne bu hal? Sonra kovaladılar, bu nasıl bir masal? Haydi dinle sen bunu, tanıma ben tanımam. Hangisi o zaman, söyleyin söyleyin. Dinlet herkese, bu hikaye bir efsane. Yine iş peşinde, yine aynı düzen. Yine iş peşinde, yine aynı düzen. Yine iş peşinde, yine aynı sorular. Cevaplar yok, bu ne biçim olay? Sanki bir şok, Neymar'la ne alaka, bu nasıl bir senaryo? Anlamadım gitti, bu iş çok garip bro. Kim bu adamlar? Ne istiyorlar benden? Neymar'la bağlantım, bu neyin nesi birden? Haydi dinle sen bunu, tanıma ben tanımam. Hangisi o zaman, söyleyin söyleyin. Dinlet herkese, bu hikaye bir efsane. Yine iş peşinde, yine aynı düzen. Yine iş peşinde, yine aynı düzen.